Merhaba arkadaşlar, kanalıma Süper Dünyalarıma hoş geldiniz. Transformers Rise of the Dark Spark'a devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi öyle başka kişilerle karşılaşmıştık. Yani başka Decepticonlarla karşılaşmıştık. Bugün o Decepticonlardan birisiyle oynayacağız.
The Boneyard. We're making good time. Shouldn't be too far now.
Adını bilmiyorum.
Stay alert. We are still far enough from Kaon that resistance is probable.
Bakmamıştım hiç. Bunda böyle bir silah var. Bu silah güçlü. Dur sahi şuradakini açmamız gerek oyunu başlatabilmek için. Evet arkadaşlar, ben bu karakteri çok seviyorum. Çünkü bunun otomatik ateşi var.
Take care of it, Swindle. Fuck!
Şimdi bir düşman ortaya çıksın.
Appreciate it if you took out some of those flyers.
Göstereceğim. Bakın ateş ediyor. Ben hiçbir şey yapmadım.
Shockwave, where'd you find this glitch?
Bunun otomatik ateşi işe yarıyor.
Let's see. It's the train filled with battery acid. Charming.
Hop.
So glad to have him aboard.
Bir de bunun yardımcısı da var. Helal. Yanlış. Silahla bunu karıştırdım ya. Ateş et. Bir ateş etmesiniz ya. Hadi ben kaçar. Dur, bir şey yapamıyorum. Virüs geldi. Vay be, bu bölümü biraz daha önce oynamıştım. Bu seferki onunkinden daha zormuş. Hop.
They light up, didn't I?
Aa, neye toksitlendiğim belli olmuş. Arkadaşlar bunlar dönüşürse arkanıza bakmadan kaçın.
Really creep me out, Bot.
Çünkü toksit yayıyor.
Personally, I find that I quite admire sharp shots.
Yani paslı bir şey yayıyor. Hani bir tane boss vardı ya, aynı onun gibi bir tane şey yapıyorlar.
Not the word I'd use.
Neredeler? Burada. De şuradalar. Hop. Hop. Bala. Hepsini indirdik. Tamam. Diğerleri gelmedi hemen şöyle.
Niye ateş ediyoruz şu anda? Bu neymiş? Hepsi gitti. Evet, işimiz bitti. Güzel.
Shockwave, I've located a way through.
Otobotlar geliyor.
Return and show me the way.
Evet, şu anda gelmediler. Muhtemelen bizimkilerin yanından gidince gelecek otobotlar. Şimdi ben onların yanına gideyim. Turboya bastım, gidiyorum. Hop. Evet, otobotlar da geldi. Onlar geç kalmadan hemen geldi.
Cheer up, Bot. We got more incoming.
Ben araç modunda gidiyorum, ne olur ne olmaz. Seviyorum ya ben bu karakteri. Dur. Hop.
Sharp Sharp, take position up there and cover us.
Evet. Ben buraya geldim. Bu silah da güçlü. Evet, işaret eden bölgeye geldim ama hala. Dur şuraya şey koyayım. Yap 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 yap.
Swindle, Sharp Sharp, move forward and take up firing positions.
Robot kazandı. Evet, muhtemelen buradan da boss çıkacak. Ay. Titan çıkacak, boss çıkacak. Evet, o da geldi. Haydi biz Titan'ımıza gidiyoruz. Dur.
Unutmadan şeyi patlatalım ki tekrar dolunca ona saldırtabilelim robotumuza. Arkasından hala gitmedi. Yenildi. İşte bu.
Enough bargaining. Sealing the deal.
Evet, ben sizi bitmenizi hiç beklemeyeceğim. Direkt şunları patlatıyorum. Burası iyice enkazlaştı. Hayır, ateşi aldı. Patlatmasaydım keşke ya. Cybertron zaten çürüyor, yeniliyor, yok oluyor. Bari iniş yerleri olsun. Muhtemelen sonunda yer pas kaplayacak. İniş yeri olsa bari. Onu da patlattık biz. Şimdi şu silahlardan hangisini alsam? Yeni gelenlerden şunu alayım. Buradan da en alabilecek bir şekilde can emen silahı alayım. Ama bu pompalı gibi. Pompalı tarzı bir silah.
Not too shabby with that rifle, Bug. You're just lucky you're all mine now.
Aracımıza dönüştük.
Shockwave, there's never a moment's peace with this thing, is there?
Hazırım.
I did not recruit him for his etiquette and sociability.
Run, run, run.
Ah, stuff your servos, Bug.
Run, run, run.
You don't even know what half that meant.
Run, run, run.
Enough bickering. There are surely plenty of Autobots to vent your frustrations upon. Sounds good to me.
Bu ikili tekerdenmiş ha.
Anything but being trapped in a small room with this numbnode.
İkili tekerden oluşuyormuş. Tekerleği.
You want a good deal? You see me.
Açılıyor.
Money machine on the move.
Hadi ben. Aman de. Arkadaşlar bu arada A artı L V yaparak oraya gidin. Oraya yerleştirin. Hem bu silahtan çıkacak size. Hem de orada bir tane ses kaydı var. O çıkacak.
These are the roads to Kaon. We must protect the Dark Spark at all costs. Seems awful quiet. Where'd the bots go?
Ben gaza bastım gidiyorum.
Hop. Hop.
That was no doubt only a portion of their forces.
Bombardıman gibi silah.
Resistance. No sign of the bug. Oh well, can't say I'm sad to see him go. Are you implying that you two were not forming a long and lasting bond of...
İşte burada bir davetsiz ziyaretçi var.
You can't be serious.
Şimdi bu nereden geldi?
There, on the ridge.
İşte orada.
Next one straight into your diodes, Decepticreeps!
Aha, araçta mıyım? Sky'den sonra araçtan çıkar diye düşünüyordum.
You're passing the box, are you
Yani Cliff'i hiç uzaktan vurmanıza gerek yok.
Come on, Rat, we gotta keep moving.
Yakınlaştınız mı kaçıyor. Drift'te yarışıyorum ya resmen. Drift,
Protect the Autobots, Swindle.
Cliff Jumper. O gidiyor.
What a waste of energy!
Buradan çıkar o. Ah! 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 Benim cana ihtiyacım var. Geleceğim, geleceğim. Ya yerde de hiçbir karakter kalmamış. Tamam, ben geliyorum.
Well, I guess you're right about heavier resistance.
Gelmekle iyi yapmışım. Burada şey varmış. Silah yeri varmış. Tamam.
Doubt we'll see master it.
Fullleyelim.
Yeah, you're probably right.
Şu anda Decepticon'uz ama ileride Autobot olarak dünyayı, Cybertron'u kurtaracağız.
Guess we just gotta keep pushing through. I begin to suspect the of their Maybe the bug bugging out paid some dividends after all. Perhaps. It's more likely that we have yet to glean the Autobots' true strategy.
Her zaman Autobotlar kazanır. İyiler her zaman kazanır.
Do not allow them to
Yani bunun sonunda da, iki hikayenin sonunda da iyiler kazanacak. Autobotlar kazanacak.
Transform and come fight!
Hoppa. Tüh. Cliff Jumper'ı kovalayalım şimdi. Ben geldikçe kaçıyor. Niye kaçıyorsun ya? Çok mu iticiyim?
Direkte yarışıyorum şu anda ve gene ben kazandım. Öyle bir hız yaptım ki önüme çıkan eziliyor. Hop. Evet. Böyle yapsanız çok mantıklı oluyor. Çünkü
Swindle will destroy Cliffjumper.
öyle burada checkpoint kazanıyorsunuz. Arkadakiler checkpoint'te de yok oluyor. Arkadakiler görünmüyor. Pat.
Yeah, that's what you get!
Cliff Jumper. Hop. Hazır oradayken. Cliff Jumper. Yenilme vakti geldi. Son vuruşu ben yapacaktım ya. Kaçacak bu, kaçacak.
Coward. Fitting for an Autobot. We're nearly to the gates of Kaon now.
Kaçtı işte.
Correct.
Nereye gitti ben bile görmedim.
Let us not waste any more time with these petty annoyances.
Aslında hafiften gözüküyor görünmez olsa da.
Rest of the Combaticons should be getting close to the rendezvous outside the gates.
İşte orada.
I delayed him as long as I could, Optimus.
Yani ayna şey olduğu için yakınlaştığında görüyorsun Cliff Jumper'ı az çok.
You did well, Cliffjumper. Your efforts have bought us the time we needed to set our plan in motion.
Glad to hear it. I'm en route to your position.
Evet. Bu bölümümüz hemen bitti. Bayağı hızlı bitti. Diğer bölümler 20 dakika falan sürüyordu.
Gates of Kaon. Last.
Bu bölümümüz kısa sürdü.
Looks like the bots don't getting through.
Sonraki bölümde buradaki adamlarımıza yardım edeceğiz.
Let me do it. I'll
Titan'a dönüşeceğiz.
Airborne delivery is ill-advised.
Ve oradaki bizim uçağı vuran var ya, işte onların hepsini de patlatacağız.
If the Dark Spark were dropped from height, it would cause significant damage to Kaon. So be it. Swindle, take out that enforcer.
Sonraki bölümde görüşürüz.
Shockwave, hold position.
Sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Swindle, find us a way through. Fast enough! Can use some air support here.
Hoşça kalın.